Benim arkadaşlar bugün hep short geldiği için bugün bu köpeği çözmeye çalışacağız. Hmm. Hep short geliyor arkadaşlar. Arkadaşlar bu o videoyu bir yapmaya, yapmaya çalışacağım. Video olursa uzun videolar atabilirim. Yapabilirim. Bir dakika. Arkadaşlar bir şeye baktım da. Arkadaşlar bir, bir dakika bekleyin. Arkadaşlar bir kanalı açtım. Ya bu benim bu ablamın kardeşim değil. Ben Zizil abimin karısının kardeşini bir kanal açtırdılar. Bir uğraştırdı beni. Çok yoruldum. Tabii. Sonra ya bir video çekmeye başladı. Çek kızdı kızdı tekrar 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 kendisi yaptı, yapmadık. İşte arkadaşlar işte böyle. Arkadaşlar bir şey soracağım bir de. Uzun video için çok uğraşıyorum da bilgisayar gerekiyor. Bilgisayar için bana para lazım. Sizin desteğinizle. İşte bir abone olun da bilgisayarımızı alın be. Arkadaşlar bildiğin kadarı kipi bozdum. Şimdi bunu çek. Ne var lan? Arkadaşlar işte diğer burada geçtik. Arkadaşlar hep short geldiği için bu sefer uzun video yapmam gerekiyor. Deneyeceğim. Eğer uzun video yapacağım Necati için.
Arkadaşlar size bir sorum var. Oylama yapacağım. Necati gelsin mi? Yoksa hiç gelmesin mi? Diye bir oylama yapacağım. Abone olun. Like atın, sizin desteğinizle yirmi iki abone olduk. Teşekkür ederim. Siz olmasaydınız ben hala sıfır aboneydim. Bize çok teşekkür ederim arkadaşlar. Elimden gelene kadar uzun video çekeceğim. Arkadaşlar bay bay, ben bir deneyeceğim. Bay bay.